Ve bu haftaki programımızı da özel gereksinimli bireylerimize ayırdık ve konuğumuz sizlere çok aşina ve sizlerin de yakından tanıdığı eğitim bilimleri uzmanı Sayın Hocamız Burcu Kaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. İyi olmaya çalışıyoruz. En son sizle pandemi öncesi yayın yapmıştık. Evet. Tabii bir pandemi dönemi geçirdik, geçiriyoruz hala. Yeni normal süreç, buna alışmaya çalışıyoruz. Bir takım önlemlerle eğitim öğretim faaliyetlerimize devam etme yolunda ilerliyoruz.
Evet. Biliyorsunuz Aralık ayında Wuhan'da başlayan salgın Tüm dünyayı sardı ve bizde de Mart ayı başlarında bir kısıtlama sürecine geçildi.
Evet.
Devlet büyüklerimiz, yetkililerimiz, Sağlık Bakanlığımız büyük bir hassasiyetle ve titizlikle bu süreci takip ettiler, yönetiyorlar ama halk olarak biraz tedbirsiz davranıyoruz gibi geliyor. Çünkü Haziran'da kısmi normalleşmeye geçmemize rağmen bu pandemi sürecinin de yavaş yavaş aşağılara doğru inmesini beklerken şu günlerde yaşadığımız tekrar uyarılara maruz kalıyoruz. Haklı Tüm sağlık birimlerimiz ve Sağlık Bakanlığımız, devlet yetkililerimiz uyarmakta haklılar.
Evet.
Çünkü azalmasını beklediğimiz pandemi ne yazık ki seyrini artarak devam ettiriyor. Bu konuda tüm dünyanın önlemleri yetersiz kalıyor ne yazık ki. Sizler ne yaptınız? Özel gereksinimli bireylerimizin ve onların aileleri de tabii ki bu süreçten çok büyük bir etkileşimle karşı karşıya kaldılar. Eğitimci olarak siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Şimdi şöyle, Mart'ın 13 itibariyle aslında kurumlarımız kapanmaya başladı ve 15'inde yanlış hatırlamıyorsam tamamen özel eğitim merkezleri pandemi dolayısıyla eğitim öğretim faaliyetlerine ara verdi.
Evet.
Tabii bu dönemin bu kadar uzayacağını hiçbirimiz öngöremedik. Bizler merkezlerimizi kapatırken hani bir hafta iki hafta kapatıyoruz, tekrar başlayacağız diye hep kendi içimizde de konuştuk. Ama maalesef durum gittikçe kötüye gitti ve biz yaklaşık 3 ay kapalı kaldık. Tabii ki bu dönem normal gelişim gösteren çocukları ve ailelerini de çok etkiledi. Bunun yanında özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar ve aileler tabii ki çok daha fazla etkilendiler. Çünkü onlar için özel eğitim desteğinin kesilmesi demek gerilemelere sebep olmak demek. Bizim çocuklarımızın eğitiminin, özellikle özel gereksinimli çocukların eğitiminin sürekli olması çok önemli.
Şimdi tabii bunların yanı sıra Bu bireylerimizin süreçten haberdar olmaları ve algılamaları da çok önemli.
Evet.
Nasıl anlatılır? Nasıl aileler veya sizler bunu onlara nasıl izah ediyorsunuz? Bu
Şimdi şöyle ki pandemi, koronavirüs çocuklara nasıl anlatılır? Bu zaten sosyal medyada o kadar çok dönen bir haberdi ki herkes bunun üzerine yoğunlaşmıştı. Çünkü çocukların anlamlandıramadıkları ya da işte normal gelişimli çocukların biraz da olsa anlamlandırdığı ama kabul etmek istemediği bir durum. Dolayısıyla çocukların öncelikle bilişsel durumları ve yaşlarına göre bir açıklama yapılması gerekiyor.
Evet.
Buradaki bilişsel durumları, hatta mizaçlarını da düşünmemiz gerekiyor. Kaygılı bir mizaçtaysa karşımızdaki çocuk, ona göre açıklamalar yapmak gerekiyor.
Evet.
Şimdi bazı çocukların bilişsel durumu biraz daha iyi olan çocukların bu konuda çok soruları oluyor. O sorulara mümkün olduğu kadar gerçekçi ve net cevaplar vermek gerekiyor. Bazı ebeveynler çocuklarından bu salgını saklama eğilimindeler. Yani daha normalleştirme eğilimindeler. İşte bir şey yok, korkulacak bir şey yok gibi. Aslında evet, aslında bunu yapmamamız gerekiyor.
Kaygılı oldukları için değil mi?
Daha gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor. Daha bilgilendirici olmamız gerekiyor.
Ne yaşıyorsak öğrensinler, bilsinler.
Yani yaşlarına ve bilişsel durumlarına göre evet. Çünkü çocuklara verdiğimiz bilgi çok önemli. Bilgileri arttıkça kaygıları azalıyor.
Evet.
Öncelikle tabii ki hepimizin sakin kalmaya çalıştığı bu dönemde önce kendi sakinliğimizi korumamız gerekiyor. Mesela işte evlerde çok fazla haber kanalları açıktı pandemi döneminde.
Evet.
Neredeyse sabahtan akşama kadar haber kanalları ve tek haberimiz tabii ki olağanüstü bir durum olduğu için pandemi.
Tabii, pandemiydi.
Yani daha küçük yaştaki çocukların ebeveynleri özellikle işte çocuğum anlamaz zaten diye düşünüp hani hiç çekinmeden tüm gün televizyonda haber kanallarını açık tutabiliyorlar. Çocuklar anlamasa bile hissediyorlar. Hani evdeki o gerginliği, o konuşmayı. Duygular bulaşıcıdır çünkü.
Ve hep evde kalmayı.
Evet, yani bir durum var, hep evdeyiz. İşte ben her gün çıkıp eğitim merkezime gidiyordum, okuluma gidiyordum. Şu an babam da hep evde, annem evde, ben evdeyim. Hani bunu aslında kendi iç dünyalarında sorguluyorlar. O yüzden ne kadar gerçekçi ve ne kadar onların mizacına uygun açıklamalar yaparsak onların da daha kaygı seviyelerini düşürmüş oluruz.
Evet.